Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün üç kuruşun yeni bilgileriyle karşınızdayım. İçeridenin senaristiyle alakalı, üç kuruşa katılmasıyla alakalı konuşacağız. Yönetmenler, yeni oyuncular, yazarlar, müzik grubu hepsinden bahsedeceğiz. İlginç detaylarımız var. Başlayalım isterseniz. İlk başta şu müzik olayından başlayalım. Bildiğiniz gibi Ay Yapım'ın kadrolu müzikçisi Toygar Işık yine bu dizide de dizinin müziklerini yapacak. Bu sevindirici haber çünkü ben Toygar Işık'ın yaptığı müzikleri genel olarak beğeniyorum. İçeride döneminde de Çukur döneminde de bence diziye kattığı çok fazla şey var. O yüzden bence bu seçim gayet mantıklı ve güzel olmuş. Bunu takdir ettim. Onun dışında içeride döneminin senaristi olan Toprak Karaoğlu ve Savaş Korkmaz'ı tekrardan dahil etmişler. Bu, bu dizinin senaristi onlar olacak. Buradaki tek kuşkum içeridenin yazılı bir metni vardı. Aldıkları, uyarladıkları bir yer vardı. Üç kuruş böyle bir iş olmazsa nasıl bir performans verecekler? Burada biraz soru işaretlerim var. Onun dışında içeride dönemindeki yazılan senaryoda da bazı sıkıntılar vardı. İnşallah bunlar tekrar etmez ve güzel bir iş izleriz ama genel olarak içerideyi daha çok beğenmemden dolayı içeridenin senaristini seçmiş olmaları bence gayet güzel bir yön. Toprak Karaoğlu'yla Savaş Korkmaz'a da başarılar dileyelim bu yolda. Onun dışında Tuğçe de medya sorumlusu olarak devam edecek. Çukur'un medya sorumlusu kendisi ve bu noktada bazı sosyal medya hesapları, Twitter ve Instagram gibi sosyal medya hesapları da açılmış durumda. Geçtiğimiz günlerde bir tane Çukur postunu yanlışlıkla üç kuruş hesabına attılar Instagram üzerinden ve bu olay Instagram hesabını doğrulama nitelikte oldu. Twitter ve Instagram hesapları açılmış durumda ve burada paylaşılan bilgiler gerçek gibi duruyor. Eylül ayında dizi bizlerle birlikte olacak. Zaten I M D B sayfasında burada görüyorsunuz zaten bunlar yazıyor. I M D B sayfasında dizinin Eylül ayında geleceği, iki bin yirmi bir yılı içerisinde geleceği yazıyor. Ağustos ayında kestlerinin bitip çekimlerinin başlayacağı konuşuluyor. Onun dışında dizi Show T V'de olacakmış. Yeni Show T V'nin pazartesi günü dizisi olacak ve yine böyle çukur klasmanında bir şey yapmaya çalışacaklar. İçeride çukur geleneğini pazartesi günleri devam ettirmeye çalışacaklar. Bakalım ne kadar başarılı olacaklar. Dediğim gibi Eylül ortası gibi on iki on üç Eylül falan gibi ben geleceğini düşünüyorum. Bu tarihe not düşülsün. Doğru tutarsa konuşuruz. Bakmadım bu arada pazartesi hangisine geliyorsa. Onun dışında ilk kestimiz oyuncu olarak ilk başrolümüz Uraz Kaygılaroğlu oldu. Bu resmiyet kazanmış durumda gibi duruyor. Onun dışında aksiyon dram türünde olacak dizi ve yine çukur kalibresinde bir iş olacak. Yine Üç kuruş o noktalara varacak bence, aksiyon dram noktasında içeride gibi bir iş çıkartacaklar. Yönetmen ise Çukur'un yönetmeni olan Sinan Öztürk olacak. Ben yönetmenlik açısından beğeniyordum Sinan Öztürk'ü. Burada olmasa da bence gayet güzel. İnşallah güzel bir iş yaparlar. Dediğimiz gibi Show T V'de ve Eylül ayında iki bin yirmi bir yılında dizi bizlerle birlikte olacak. İrem Sak oyuncular arasında katıldığı konuşulan yeni dedikoduları çıkan bir oyuncu. Onun dışında Barış Arduç'la birlikte gelebileceği de konuşuluyor. Ben Barış Arduç'a çok ihtimal vermiyorum. Çünkü şu anda halihazırda zaten Netflix'e proje yapıyor. O yüzden bence teklif gitse bile reddedeceğini düşünüyorum ama İrem Sak'ın burada boşta olması bence, İrem Sak'ı da Çukur'da izlemiştik ve Ay Yapım'da sıcak ilişkileri var. O yüzden burada İrem Sak'ı görebiliriz. Ben oyunculuk olarak da çok beğeniyorum İrem Sak'ı. İnşallah burada İrem Sak kalibresinde bir kadın oyuncu da görürüz. Onun dışında Dilan Deniz Çiçek konuşuluyor. O yüzden de Çukur'da sonunda P R yapıldığı için konuşuluyor. Alev Alev dizisinde final vermesinden sonra burada görebiliriz gibi duruyor. Tolga Sarıtaş konuşuluyor ki Arıza da final yaptı. Belki burada görebiliriz. Onun dışında Çağatay Ulusoy'un olmadığını söylemiştik. Aras Bulut teklifi kabul ettiği konuşuluyor. Bu da çok yüksek seslerle konuşuluyor. İnşallah böyle bir şey vardır. Bunu da bekleyip göreceğiz. Damla Sönmez saygıda oynuyor. Onunla alakalı bir gelişme yok hala. Onun dışında Sarp Akkaya ile alakalı da bir gelişme yok şu anda. Herhangi bir resmi teklif götürülmüş mü götürülmemiş mi bilmiyoruz. Onun dışında Taner Ölmez kesinleşen oyunculardan bir tanesi gibi konuşuluyordu ama ondan da ses çıkmıyor bayağıdır. Kadın oyuncu olarak Dilan Deniz, Damla Sönmez ve İrem Sak şu anda konuşuluyor. Onun dışında farklı oyuncular gözükürse bunların üzerine video yapacağız, konuşacağız ama gelen haberler bu yönde. Ben en çok yönetmene sevindim. Yönetmenle yazar grubuna sevindim. Oyuncular kesinleştikçe burada paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan yorumlar kısmında siz de kendi fikirlerinizi lütfen yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.